Bu ne lan burada? Ne oluyor ya? Bu arada menü değişmemiş. Evet, buraya bu listeyi koymuş. Millet de işte bu puan kasıyor o yüzden. Onun da vardır haklı bir sebebi. Ne oluyor lan? Oo, Fulya Reis. Fulya'cığım teşekkürler, hoş geldiniz. Selamlar arkadaşlar. Phasmophobia'ya bir update gelmiş de bakalım neler değişmiş diye bakıyoruz. Pek de bir şey değişmemiş gibi ama. Selam selam. Yani bizi hoşlanmadığımız yerlerde bir değişiklik göremedim ben. Neden oynamadığım artık. Ne diyor? Kinetic Games Limited son kullanıcı abidikliği. Bunu şimdi en aşağıya indirip onayla. Metin İngilizce, metin Türkçe olsun. Ses de Türkçe olsun. Ondan sonra Türkçe takılalım. Bula kaç saat yayın yaptı la? Ben onu ta sabah yayına girerken gördüydüm. Tek oyunculu diyelim. Menü değişmemiş ya. Bir kontrat seç. Bilmiyorum ki. Teçhizat özelleştirme. Ekipman yöneticisi. Çok yakında mağaza. Etkinlik panosu. Deniz feneri balıkçısı. Farmhouse saha çalışması. Kıyamet bilmem nesi. Kızıl göz. Bu ne abi?
Top list. Kızıl göz burada. Ne yapacağımız konusunda hiç fikrim yok. Kızıl göz. Bildiğimiz evi işaretledim. Burada eşyaları seçmeden bir başlat diyeyim bakalım. Oyunun içerisinde ne oluyor?
You've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
Şimdi o menüde kayboluyorum ben. Ne olduğunu anlamıyorum menüde.
There have been new reports of a cursed object nearby. This must be the reason that the ghost was summoned here. Take a look. You may be able to use it to your advantage.
Ne yapıyorduk lan? Kafa lambasını alalım. T'ye basıyorum, açılmıyor. Kapı açılınca mı? Anahtarı aldık. Burayı açtık. Şimdi o kamerayı alıp bir yere kurarız. Bu EMF mi? Derece. Hadi bir de not defteri. Bunu alabiliyorum eline. Not defterini bir bırak. Şimdi bir gidelim bir tur. Kafa lambası nasıl açılıyor yönler? P değil miydi ya? Ne olmuş lan bu eve? Oğlum iblis ele geçirmiş burayı. Bir de aletleri de upgrade ediyorsun oyunda kastıkça. Bizim aletler uzun süredir oynamadığımız için haliyle bayağı bir eski kalmış. Dereceyle bakalım ya. 15 derece buralar normal. Şey nerede acaba? 11. Kafa aletinde fener yok mu birinci seviyesinde? Niye? Ne işe yarıyor bu? Kamera mı sadece? O zaman bir fener alıp geleyim ben. Gene iki adımda astım hastası olmaya devam. Bir tane daha item alalım. Almıyor. Fullmüş elimiz. Doğru, bu var. Kapı açık. Aa, kemik. Bir düşme oldu şurada ha.
Lanetli mi lan bu ayna? Oğlum burayı zaten her yeri lanetlemişler ya. Bununla bu daha mı kolay olur ya? Ses duydum sağdan. Kapı elledi. Burada bu. Buhar çıkıyor ağzından. Nereye gitti şey? Uprising. Sen işini biliyorsun ha. Soloyum şu an, evet. Şimdi şundan alsak bir tane. İçeride bir kamerayı oraya kursak. Hatırlamaya çalışıyorum oyunu da. O neydi lan? Tamam. Kamerayı da alsak. Tamam. Akıl sağlığı ne durumda? İdare eder. Hareket sensörüyle hayaleti varlığını tespit edin. Hayalet. Böyle mi gösteriyor lan bu? Hareket sensörü takacağız oraya. Var mı bizde? Ses şu muydu hareket sensörü? Tuz var. Telsizler. Şu konuşma zımbası. Bir hareket sensörü yapıştıralım oraya. Bir de konuşmayı deneyelim. Nasıl konuşulduğunu unut. Piyano mu çaldı?
Bu bizi bozabilir oradaki şeyi. Buraya koyalım. Koymadı buraya. Are you here? Burada mısın? Bana bir işaret ver. Konuşabiliyor musun hayalet? Adın ne? Kaç yaşındasın? Bir dakika. Kaç yaşındasın? Konuş benimle. Give me a sign if you there. How old are you? Yok. Sıfırın altına düşmemiş. Ama ağzımdan buhar çıkıyor. Buraya ne yapıyorsun lan? Abi bence alt katta. Nasıl lan? Yer mi değiştirdi diyor. Bu eşyalarla biz bir bok yapamayız. Bir tane haç almam lazım yanıma. Yoksa beni bu yok edecek. Aleykümselam Emre. Oyuna bir update gelmiş de neyin nesi, belki akıllı bir el değmiştir. Menüleri falan toparlamıştır dedik de. Bir bok değişmemiş oyunda.
31.
Allahu Ekber. Korktum. Bu ne lan? Lan ne yapacağım? Ananı. Yok Johnny, hiç plan program yok. Öldük amına. Ne oldu, hayırdır?
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Ne oynuyorsun sen? Ünibis. Sizin planınızı. Raiju'ymuş beni öldüren.
Başka map ne geldi? Bir tane fener gelmiş. Bu ne? Abi bak şimdi. Ben bu menüde kayboluyorum. Gerçekten kayboluyorum. Bilmiyorum siz ne. Beynim almıyor. Excel tablosu gibi. Bu adam bu oyundan hayvan gibi para kazanıyor. Bir kişi de demiyorum arkadaş şunu düzgün yap. Şuraya girdik. Mesela şu ekrana hiç gerek yok buna. Yani bu kadar zor olmamalı ya. Şimdi zorluk orta. Bir gireyim bir de şu map'e bakalım bir hadi.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Haritaya bakmaya girdim. Seri bir şekilde bakacağım. O sırada artık başımıza neler gelir bilmiyorum.
There's new reports of cursed objects nearby. This must be the reason that the ghost was summoned here. Take a look. You may be able to use it to your advantage.
Oo, anahtar değişmiş. Sabah akşam çay içiyorum. Oo, afiyet olsun. Ya bu şey malikane lan bura. Biliyorum burayı ben. Değil mi? Oynuyorduk biz burayı. Şurada bir tane saat vardı böyle eski. Ha, orası işte. Buraya almış onu. Baston var. Aa, sağda oda vardı. O malikaneyi biraz değiştirmiş. Elsen Hurts bayağı hakimsin sen herhalde oyuna Johnny. Bir ara gel de şu oyunu çözümleyelim lan madem. Bilen biriyle şu oyuna girelim. Bir müsait bir zamanda. Çözümleyelim arkadaşlar. Ne olmuş ne bitmiş. Ne hale gelmiş. Tuvalet banyo. Az önce o kırmızı topa dokundum. Sonra saldırı yedim. Direkt öldürdü beni. Demek ki öyle yapmayacakmışız. Şuna dokunduk öldük bak. Şöyle yaptım az önce. Bunu yaptığım an öldüm. Fark ettiniz mi? Bak bak bak. Git buradan dayı. E bu dayı burada mıymış? Bu top mu bunu buraya getirtti? IMF 4.5. Buradaymış lan. Şansa bak. Eniştenin çay bahçeleri var. Senin için maden gibi bir şey. Oo, olmaz mı diyorum. Çok severim.
Aha el var lan burada. Ha, eldivenmiş. O teyze kim acaba? Hayalet. Bu da ses yapıyor bu. Duydunuz mu? Bir şey attı. F ile mi koyayım? Atınca oluyordu önceden. Chat söyler sizi sorarsa. Neyi söyleyeyim lan? Bunu yaptığı zaman modlar chat'e bakarım en azından. Ne dediğini anlamıyoruz ama en azından bir mevzu olduğunu anlıyoruz. Dur bakalım ya. Ben bu deli olana bir mum üfleteceğim. Mumu nasıl yakıyoruz? Bakalım üfleyecek mi mumu? Belimi kırdım. Aman. Of. Böyle çıkılır mı ya? Böyle değildi bu oyun ya. Siz nerede? Hiç oynamayacağım bunu ya. Bakıyorum Boreas. İkinci ayı. Buna bir plan yapalım. Oyuna hakim bir ekiple girelim aranızdan. Kasalım birazcık. Itemlarımı falan geliştirelim benim. Neyin ne olduğunu bize anlatacak bir grup bulalım. Şöyle sakin sakin, mikrofonu düzgün çalışan, yayınlarda eşlik edebilecek bir ekip. Bir bakalım neymiş ne değilmiş. Sen. Discord'a falan giriş yap sen bir görüşelim. Burada mısın? Hayalet konuş benimle. Oğlum bu sesleri kim ekledi bu blurp'e ya? Bu ne amına koyayım ben? Bu bizi sikecek bu hayalet herhalde. Are you here? Şerefsiz bir şey geliyor.
Eski oyunculardan alıyor mu abi? Götan sen bu oyuna hakim değilsin ya. Ben nasıl para kazandım? Sigorta. Sigortadan param mı döndü? Peki abi. Sevgili Phasmophobia'nın yapımcısı. Ne olur yalvarırız. Ben kendi adıma söylüyorum. Şu menüyü artık ne olur düzelt. Bu ne abi? Yazılar okunmuyor. Şu utanır insan. Şu yanlara bak. Bu küçük bir emotmuş. Bunu büyütmüşsün. Yanların çizgileri bile böyle pütür pütür pütür. Excel tablosu gibi yapma şu şeyi.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Yani mesela geleyim buraya. Alacağımı buradan tık tık seçeyim, daha kolayım olur ya. Burada bir sürü yapmışsın. Al sana menü. Ne götüreceğim ben oyuna? Bu mu? Basayım abi. Tak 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 buradan alayım. Buraya gelip ben muhasebeci değilim abi. Ben yayıncıyım ya. Şura mis gibi yapmışsın yani. Zaten hazırda var. Yanlış mı düşünüyorum arkadaşlar? Çok basit yani. Şuradan al, buradan tak işaretlediğimi koysun abi şuraya dizsin. Hadi oyuna girelim. Bu nedir ya? Burada ben ne yapacağım hiçbir şey anlamıyorum. Bak bir gelin bir. Bu ne yani, ne diyor şimdi? Depo ile kamyon arasında ekipman aktarmak için artı ve eksi düğmelerini kullanın. Kullanıyorum mesela, basmıyor da. Hızlı teçhizat. Bak şuraya abo. Ha, buradan çarpıya basınca bunları görüyormuşuz. Bir bak hele ya. Bu nedir böyle? Burayı da anlatırız detaylı. Vallahi bir yapalım, bir anlatın orayı bana ya. Kafam dönüyor benim. O sırf o menü yüzünden oynamıyorum oyunu artık. Bunu önümüzdeki günlerde yapacağız. Fazmacılara duyurulur. Ersen sen mikrofonu falan sağlamsa böyle düzgün bir giriş yaparız ya seninle birlikte.